Benim kızım babam ölürse benim gözlerimi bağışlar diye vasiyeti var bana.
Ne zaman yapmıştı bu vasiyeti?
Bana kendisi anlattı. Baba dedi ben çok dedi hevesliyim, her zaman anlatırdı. Baba ben eğer ölürsem benim organlarımı bağışlayın. Bak kızımın gözleri, gözlerini bağışlattım. Benim kızım böyle bir kız işte. Böyle kova yavşak gibi insanlardan değil.
Hani
Onun vasiyetini yerine getirdim arkadaşlar. Benim isteğim değil. Kades diye bir program var. Kızımın telefonu yok. Benim telefonuma gitti Kades'i. Kızım bir ara kaçırdı. Kades'e bastım. Neden diyor kızım da diyor telefon diyor sen diyor basıyorsun diyor bana. Memur. Ya kardeşim ben basmışım ne fark eder o basmış kızım basmış. Ne fark eder? Sen önce adamı engelle adamı adamı. Adamı tut sen adamı. Ben basmışım da olmuş. Bak benim kızım öldü. Ben şikayetçiyim kızım da şikayetçi. Hatta raporu da var. Kızımın adli tıp raporu da var.
Darp raporu da var.
Darp raporu olduğu halde alıp içeri alsalar da benim kızım şu anda ölü değildi. Ölmeyecekti benim kızım. Yaşıyor olacaktı şu anda. O adamı alıp tutsaydılar, atsaydılar içeriye en az altı ay ya. Yeterdi benim kızım için yaşaması. Belki akıllanırdı derdi aman bir daha kızımın, karımın yanına gitmeyeyim eski karım falan filan diye. Sürekli tartışıyoruz. Zaten mutlulukları yoktu ki ben kızımın, ben babama gideceğim diye dövmüş kızımı. Ben de gittim kızımı aldım. Gözünü morarttı diye. İki gözü de mordu. Adli tıp raporları var. Ben şimdi bunlar açıklansın kardeşim.
Tüm Türkiye duysun yani bunu.
Tüm Türkiye diyorsun benim kızımın adli tıp raporları var. Şikayetçiydim. Adamı almadılar, tutuklamadılar, götürmediler. Tuttu.
ben evime giderken yeğenime rast geldim. Yeğenim beni görür görmez anlıyor musun? Abi beni kurtar, beni öldürecek de anlıyor musun? Şey yani bana seslendi. Ben de anlıyor musun? Gördüm. Senin derdin ne oğlum dedim.
Utanıyoruz polislere gidip şikayet etmekten utanıyoruz artık.
Senin derdin ne dedim. Yani sen ne yapmaya çalışıyorsun, ne etmeye çalışıyorsun?
Utanıyoruz artık.
Bana bilem dikeldi, bana bilem anlıyor musun? Yani erkeklik yapmaya çalıştı. Ondan sonra ben de sakinleştirdim ettim onu. Yeğenimi zaten gönderdim. Yani beni görüp zaten beni görür görmesiyle yani beline, beline yeniden bıçağını koydu.
Yani planlıydı.
Ya planlı da tabii üç gün yani üç gün üç gün önce dört gün önce belki ölecekti benim yeğenim ben gelmeseydim.
Planlı. Gayet net planlı. Kendini kurmuş yani bu cani.
Allah Allah tarafından rast geldim ben yani.
Ya ben telefonlarda kızımın, benim telefonumda bile, ablamın kızının telefonlarında bile şeyler var.
Evet.
Tehditler var. Tehdit mesajları var. Hepsi var.
Buna rağmen hiçbir işlem yapılmadı. Var hem de aynı suçtan.
Aynı suçta.
Nişanlı olduğu kızın fotoğraflarını çekip sağa sola atacağım seni.
Sosyal medyaya. altmış bile ama altmış.
Sosyal medya altmış, altmış ondan mahkemesi bile var.
Yani kızı kız da anlıyor musun?
Bu da benim kızımın aptallığı oldu bilmediği için.
Ç- çıplak halde olduğu halde
Benim kızım sağlık meslek lisesine giden bir kız. Onun, onun ırzına geçti, benim haberim yok.
okulda
Haberim sonra olduktan sonra ben artık bunu vermek zorunda kaldım.
vermek zorunda kaldı yani dayım benim.
Aslında vermeyecektim yine. Kızımla oturdum konuştum, dedim ki ne bak kızım. Önemli değil namus. Namus bir tarafa. Olmuş bitmiş. Sen okulunu bitir. Sen okulunu bitir. on sekiz yaşına gel. Ondan sonra bak kimi görürsen babacığım ona git. Yeter ki şu okulunu bitir. on sekiz yaşına gir. Sen daha evlenecek yaşta değilsin. Kaç sefer söyledim bana.
Ne dedi peki size?
Baba dedi ben de bu şekilde dedi bu halde gezemem. Bizim oralarda öyle. Olay ablama gidiyorum dedi.
Ya takip ediyor zaten onu.
Zaten devam takip altında. Ablama gidiyorum dedi. Ablasından çıktı. Çıkınca da herhalde tutmuş onu.
Zorla yalnız arsaya sokmuş.
Zorla arsaya sokmuş. Orada da
Arsada delik deşik etmiş, bırakmış onu, kaçmış bile.
vurmuş kızı. Kızım benimle yaşıyor. Kızım benimle yaşıyor. Kız, bir kızım bir oğlum var benim.
O da rastgele insanlar yürüyor ama kim bilir kaç saat sonra görüyor.
Eşimden ayrıyım. Ayrılma sebebi ben babama gideceğim. Evden dışarı salmıyor kızı. Hiç salmıyor.
Zaten aşırı da şiddet varmış zaten evin içinde, durmadan dövüyormuş onu.
Ben babama gideceğim. Sıkıldım artık. Kaynanası, kaynatası, kendisi, bir de benim kızım hepsi bir yerde yaşıyor. Kızım diyor ki ben sıkıldım artık babama gideceğim. O da salmıyor. Dövüyor kızımı. Ben de aradan iki üç gün sonra kulağıma haber geliyor kızımın dövüldüğüne dair. Ben kızımı gidiyorum alıyorum oradan. O yüzden biz oradan adli tıp raporunu alıyoruz. Yani rapor alıyoruz.
Darp raporu.
D A P rapor alıyorum. Şikayetçi oluyorum. Ondan sonra kimse ilgilenmiyor ve iki ay sonra bu olay oluyor. Bu da onun attığı, kızımın ele geçirdiği fakisi. Geçirmiş.
Yani namus meselesi.
İşte bakın.
Planlı planlı projeli biz.
Araştırılsın.
Yani projeyi kuruyor, sistemi kuruyor.
Araştırılmasını istiyorum.
Yani ben bunu öldürdüğümde az ceza alayım.
Arkadaşlar.
Namus meselesine geliyor.
Onu geçecek o.
Evet, abim gayetinde şikayette bulundu ama şikayette bulunduğu halde bu adamı hani alıkoymadılar. Serbest bıraktılar. Uzaklaştırma kararı olduğu halde bu arkadaşı serbest bıraktılar. Caniyi serbest bıraktılar. Benim yeğenimi cani bir şekilde katletti bu adam. Yeğenimin yanı sıra karnında taşıdığı bebeği de katletti. Yaşı tutmadığı için imam nikahı olmadı yani. Abim mecbur kaldı vermekte. Bazı bir olaylar oldu aralarında. Kız okula gidiyordu zaten. Ok- hani kendisi okuyordu. Okulda bu arkadaşla tanışıyorlar. İşte aralarında bir şey geçiyor. Ondan sonra biz de mecbur bir şey kalıp kızı vermek zorunda kaldık yani. Bizim oralar biraz sıkıntılı olduğu için kızı vermek zorunda kaldık. İki aydır ayrı, ayrılardı. İki ay sonrası işte bir yerde sıkıştırıyor benim yeğenimi. Cani bir şekilde katlediyor.
Yedi tane polis tuttu beni.
Değil ya, şu iki tane parmağın, iki tane parmağın tutsa elime var ya yeter abi. Hayatta kimse elimden alamaz bunu. O kadar.